Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün size numara kaydetmeden WhatsApp'tan bir numaraya nasıl mesaj atarız bunu göstereceğim. Biliyorsunuz ki numarası kayıtlı olmayan, rehberimize kayıtlı olmayan numaralara biz WhatsApp'tan mesaj gönderemiyorduk. Yani önce rehbere kaydet, daha sonrasında WhatsApp'a gir, o rehberde kaydettiğin isimle mesaj at. Ama bunun çok basit bir yolu var. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bunun çok basit bir yolu var. Bakın business WhatsApp'ıma girdim. Burada kendime numara atacağım, bir tane kendi numaramı yazacağım. 0545 596 82 01. Rehberinizde ya telefon arama kaydınızda bilmediğiniz bu numara varsa onu da aynı şekilde gelip şu şekilde kopyala yaptıktan sonra WhatsApp'a giriyorsunuz. Kendi numaranıza bakın. Burada kendi numaranıza numarayı yapıştırdığınız, kopyaladığınız numarayı yapıştırıyorsunuz. Gönderiyorum. Bunu bakın burada çıktı. Ben bu numaraya bir kere bastığımda bakın bu numarayla sohbet et seçeneği çıkıyor. Buna bastığımda direkt olarak numarama bana aktarıyor çünkü kendi numaram ve buradan hiç kaydetmeden bu numaraya mesaj atabiliyorsunuz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olur, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.